Taze balık, canlı balık, taze balık, canlı balık. Taze balık, canlı balık, taze balık, canlı balık.
Haftada en az 2 kez balık tüketin. Evde sağlık için sofrada balık. Merhaba, ben Antalya İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Balıkçılık ve Su Ürünleri Şubesi'nden Su Ürünleri Mühendisi Erkan Biçer. Size Ocak ayında hangi balıklar daha lezzetli o konu hakkında bilgi aktaracağım. Ocak ayında tüketilebilecek en lezzetli balıklardan bir tanesi lüfer, istavrit, tekir, hamsi, palamut, ve kefaldir. Kefal balığı Ocak ayında en lezzetli dönemlerden bir tanesidir. Yağlı balıktır şu dönemde. Genellikle buğulaması tercih edilir. İsteyenler kızartma olarak da tüketebilir. Tekir bu dönemde tavası tavsiye edilir. Gayet lezzetlidir. Çinekop tavası, ızgarası, buğulaması tercih edilir. Lezzetli balıktır. Hamsi bildiğiniz gibi Karadeniz'de en fazla çıkan balıklardan bir tanesidir. Şu an boy limiti 9 santimdir. 9 santimden küçük balıklar olduğu için popülasyonda sezonda bakanlığımız tarafından av tatil edilmiştir, yasaklanmıştır. Ama ülkemizde sadece Karadeniz'de değil Marmara tarafında da hamsiler çıkmakta. Bu gördüğünüz Marmara hamsisi taze bir balık. 9 santimin üzerinde. Bunun da buğulaması, kızartması yapılabilir. Palamut, evet, Ocak ayının vazgeçilmezlerinden bir tanesi. Bu maşallah lakerde olacak düzeye gelmiş bir palamut. Palamutun fırını, kızartması, buğulaması yapılır. Gayet lezzetli bir balıktır. Burada kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Antalya ilinde genellikle yazılı orkinos balıkları, bu gördüğünüz elimdeki yazılı orkinos, palamut diye satılmakta. Bunların arasındaki fark nedir? Palamut da yani Latince ismi sarda sarda, Baştan kuyruğa doğru yatay bir şekilde çizgileri mevcuttur. Görebiliyorsanız. Yazılı orkinosta ise dorsal yüzgecinin yanında sırt kısmında Arapça yazılarına benzeyen çeşitli siyah şekiller vardır. En belirgin özelliği de karnındaki 3 tane benektir. Bunlar benekli orkinos ya da yazılı orkinos diye bilinir. Ama tezgahlarda bunlar da palamut diye satılıyor. Gerçek palamut elimde gördüğünüz sol taraftaki balıktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bundan sonraki yayınlarımızda da hangi ayda hangi balıklar daha lezzetli, özellikleri nelerdir, bunlar hakkında kısa bilgi vereceğiz. Bizi izlemeye devam edin.